Saat geç oldu sanki.
Konağa mı dönmek istiyorsun?
Bilmem.
Sakın bana konağı özledim deme.
Niye? Özleyemez miyim?
Anladım, anladım. Sen benden kaçmak istiyorsun. Çünkü normal şartlarda kimse o konağı kolay kolay özleyemez.
<laughs> Ama konakta da sen varsın zaten.
Varım. Ama burada kimse yok. Herkesten, her şeyden uzaktayız. Konağın o kalabalığı yok. Ne oldu? Niye titriyorsun?
Hava soğuk galiba, biraz üşüdüm.
Oo, vallahi vücudun, ellerin buz gibi ha. Ne yapalım? İçeri geçelim istersen. Sıcak sıcak oturalım.
Yok yani ne güzel hava alıyoruz işte burada.
Üşüyorum dedin az önce. Geçelim işte içeride sıcak sıcak otur. Isın.
Öyle mi dedim ben ya?
Evet.
Ama buranın havası bir farklı sanki. Yani bizim oraya göre böyle 3-4 derece falan daha soğuk gibi geldi bana. Değil mi?
Tabii. Bekle, ben hemen geliyorum.
Ne yapacağım ben ya?
O zaman şu kazağı giyelim, üşümeyi keselim. Hadi bakalım. Getir, uzat kolunu.
<laughs> Kolları biraz uzun oldu galiba.
<laughs> Seneye de giyersin.
<laughs>
Sen böyle utanıyorsun ya. Çok hoşuma gidiyor. Hemen dikenlerini indiriyorsun. Kaçırma gözlerini benden. Kaçırma. Evet. Mis gibi dağ çayı. Sıcak sıcak iç, içini ısıtsın.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çocukken dedemle gelirdik buraya. Bitki toplamaya çıkardık ormana hep beraber. Hindiba, kuşburnu, ekinezya, aklına ne geliyorsa toplardık, kuruturduk. Kışın da böyle çayını yapar içerdik mis gibi. Ne güzel günlerdi ya. Kışın şömine de yakardık. Etrafına toplanırdık. Oo. Nerede kaldı o günler? Ne diyorsun? Yakayım mı şömineyi? Kalalım mı bu gece burada?
Çay çok güzel kokuyor. Tadı da çok güzelmiş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sen benimle yalnız kalmaktan korkuyor musun?
Ne korkacağım ya? Sen benden kork.
Korkuyorum zaten.
Gerçekten korkuyor musun?
Korkuyorum. Korkuyorum. Çünkü çözemediğim gizemlerin var. Korkuyorum çünkü dalından her an uçup gidecek ürkek bir kumru gibisin. Benden gitmenden korkuyorum.
Kanadını kırdılar senin. O yüzden korkuyorsun. Ama bir gün iyileşeceksin. Özgürce gökyüzünde uçmak isteyeceksin. Kim bilir? Belki o zaman sen kaçmak isteyeceksin.
<laughs> Ayşe, ben göçmen kuş değilim Ayşe. Ben göçmen kuş değilim. Kanatlarım artık daha güçlü. Çünkü yanımda sen varsın.
Beni fazla göklere çıkarma ama olur mu?
Neden?
Alışkın değilim. Nefesim kesilir. Düşerim.
İzin vermem düşmene. Tutarım ellerinden. İzin vermem.
Verme. Gidelim.
Gidelim.
Kalp Yarası ATV'de.